Selam arkadaşlar. Nasılsınız? Keyifler nasıl? Ben de iyiyim Allah'a şükür. Önce sağlık, sonra para. İlk hissemiz Agesa Emeklilik. Grafiği daha iyi görmek için telefonunuzu yatay çevirebilirsiniz. Hisse yükseliş trend, hisse yükseliş trendinde ve hisse dinlene dinlene yukarı doğru tırmanıyor. Gördüğünüz üzere. Fakat belirli seviyeden sonra dinlenmelere ara verip sert yükselişler yapabilir. Endekse bağlı olarak benim beklentim yüzde dört yüz gibi bir yükseliş yapabilir. Her yükselişin bir sonu oluyor. Hedefine varması durumda ise düzeltmeye ve ardından yataya geçecektir. Diğer hissemiz ise Adel Kalemcilik. Telefon ekranı yatay olursa grafik daha iyi görülür. yedi yüz yetmiş direncinden geri döndü ve yüzde yedi gibi değer kaybetti. Şu an destek seviyesinde tutunuyor. Grafiğe dikkatli bakarsanız hissenin yönü yukarı doğru. Yükselen hisseler bazen düşüşler oluyor. Düşüşün ardından hedef fiyatına varana kadar yükselir, ardından düzeltmeye girerek düşer ve ardından yataya bağlar. Bugün yüzde yedi gibi değer kaybetti. Düşüşün devam etmesi durumda beş yüz yetmiş seviyesine düşebilir. Lakin ben pek ihtimal vermiyorum. Diğer hissemiz Ekos Teknoloji. Daha iyi görüntü için ekranı yatay yapabilirsiniz. Görüldüğü üzere, grafikte görüldüğü üzere hisse yatay seyrediyor ve yatayını kırması için elli altı üzeri kapanışlar yapması gerekiyor arkadaşlar. Hissede hala bir miktar yükseliş potansiyeli var. Yani yüzde yüz gibi, belki yaz aylarında yükselişe geçebilir, bilemiyoruz. Diğer hissemiz Patek Teknoloji. Yine ekranı yatay tutmanız tavsiye edilir. Grafikte görüldüğü üzere otuz sekiz liradan yükselişe başlamış ve yüz doksan üç seviyelerine kadar yükselmiş ve yüzde beş yüz gibi prim yapmış arkadaşlar. Her yükselişin bir sonu oluyor. Grafiğe dikkatli bakarsanız hisse yönünü aşağıya çevirmiş ve düzeltmeye girmiş. Bu sene için artık sert bir yükseliş beklentimiz yok. Umarım terste kalan arkadaşlar için yüz doksan üç seviyesini tekrar test eder. Diğer hissemiz Kocaer Çelik. Arkadaşlar lütfen iyi dinleyin ve grafiğe dikkatli bakalım. Hisse otuz seviyelerinden yetmiş seviyesine kadar yükselmiş. Yani hedef fiyatı bana göre yetmiş seviyesi. Ardından düzeltmeye girmiş ve kırk üç seviyesine kadar düşmüş ve ardından yükseliş ve, ve tavan hareketi yapıyor.
Küçük yatırımcıyı içeriye alıyorlar ihtimali görünüyor arkadaşlar. Grafiğe dikkatli bakarsanız yetmiş seviyesi seviyesine tekrar gelebilir ve ardından tekrar kırmızıları yakabilir. Konuşan tecrübelerimdir. Dikkatli olmakta fayda var. Yatırım tavsiyesi değildir. Abone olursanız sevinirim. İyi günler dilerim.